Tankut. Sevgilim. Canım. Bir tanem. Telefonun çalıyor sevgilim. Tankut. Sevgilim. Canım.
Ayşegül!
Tanem. Telefonun çalıyor sevgilim.
Anne! Herhangi biri şu telefona baksın.
Tan. Sevgilim. Canım.
Aa efendim, aa ne yapıyorsunuz?
Tanem.
Ne yapıyorsunuz efendim? Allah Allah. Ya lütfen teknolojiyle olan bu savaşınıza bir son verin, barışın. Ayrıca çekiç ve baltayla teknolojiye kafa tutamazsınız lütfen. Titreyin, lütfen titreyin ve kendinize gelin. Alo. <clears throat> Ha. Ne haber oğlum ya? Ne yapıyorsun? Ha kusura bakma ya, geç açtım telefonu. Bir yandan akşam için hazırlanıyordum, bir yandan da yirminci yüzyıl zihniyetiyle savaşıyorum. Ne olsun be oğlum ya. Zor zor, çok zor. Vallahi bildiğin gibi değil ya. Zor. Hem evliysen hem de kendi evin yoksa felaket. Yani düşün, daha ben bir koltukta oturamıyorum. Gerisini... Heh. Yok ya. Yok be oğlum, alakası yok. Şey, hani bir laf var ya, anasına bak kızını al diye. Yalan. Vallahi de billahi de yalan. Babasına bakın. Babaya bak, babaya. Ben yandım, siz yanmayın ya. Evet burada ama duymuyor, ben uzaktayım. Duymuyor beni. Duymuyor. Ah. Buraya bakıyor, duyuyor galiba.
Nihayet, nihayet, nihayet. Otuzuncu bölümde oğlan kıza evlenme teklif etti. Kız da kabul etti. Kızın babası başından beri bu ilişkiye karşıydı. Bir dahaki bölümde evli olarak onun karşısına çıktıklarında adamın yüzünün